Merhaba Kerem. Telefonlarımı açmıyorsun. Haklısın. Bana çok kızgınsın. Ona da tamam. Ama bence bizim aşkımız bütün bunları aşabilecek güçte. O yüzden şimdi sana Zeyker'in hikayesini anlatacağım. İlk karşılaşmamıza baktığında böyle bir aşkın olacağını hiç kimse tahmin edemezdi herhalde. Benim için çok terli, senin için çok ıslak bir gündü. Bırak onu. Bırakın dedim.
Islatacak mı bizi? Hadi bakalım.
Sütyenimi alıp beni bütün okulun önünde rezil ettiğin günü hatırlıyorsun herhalde. Ne yazık ki bütün okulda bunu hatırlıyor.
Zeynep, sana ait bir şey var burada.
Ama benim senin o güzel kırmızı arabanı ve seni yeşile boyadığımda kimse unutmadı. Tabii sonra sen de herkesin önünde beni bir kurbağa gibi yeşile boyamıştın. Sonra o kurbağayı ilk öpen yine sendin. İlk öpüşmemizde, ilk karşılaşmamız gibi fazlasıyla ıslaktı. Teknede kaybolduğumu düşündüğünde hiç düşünmeden denize atlamıştın.
Zeynep! Zeynep!
Seninle ilgili unutamayacağım o kadar çok şey var ki. Mesela bana aşkını itiraf ettiğinde sana sarılmamak için çok zor tuttum kendimi. Sonra bulutların üstünde gezdiğim bir akşam var. Yeni yılın, yeni hayatımın ilk dakikaları.
Senden nefret ediyorum Kerem.
Senden nefret ediyorum Kerem. Biliyorum. Sen de benden nefret etmekten hiç vazgeçmeyeceksin. Bu anlattığım Zeyker hikayesinin sonu yazmak için ben seni bekliyorum. Şimdi her neredeysen çık ve yanıma gel. Bu hikaye mutlu sonu hak ediyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.